Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Milletimizin, İslam dünyasının, tüm insanlığın Ramazan bayramını tebrik ile barışa, huzura, mutluluğa vesile olmasını diliyorum. Tabii bu Ramazan'da bir hüzün yaşıyoruz. Malum Filistin'de, Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Arakan'da, Mynmar'da, Patani'de çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor ve ciddi bir Müslüman kanı akıtılıyor. Bunlar tabii hüznümüzün en önemli sebebidir. Ve böyle bir ortamda on Ağustos'ta malum bir Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyoruz. Ve artık Cumhurbaşkanlığı seçimiyle de ilgili olarak şurada önümüzde iki hafta kaldı. Önümüzdeki pazar değil, bir sonraki pazar inşallah milletimiz ilk defa halkın kendi oylarıyla kendi başkanını seçtiği bir seçimi yaşayacak. Ve bu seçimin milletimiz için, ülkemiz için bir sıçramaya, bir uçuşa adeta milad olmasını diliyorum. Seçilmiş bir cumhurbaşkanı, seçilmiş bir başbakan, seçilmiş bir kabine, parlamento, el ele dayanışma içerisinde inanıyorum ki geleceğin Türkiye'sini çok daha farklı bir şekilde hazırlayacaklardır. Bu vesileyle ben sizlere de teşekkür ediyorum. P K K mı yoksa P Y D mi? Orada bir yanlışınız var. Benim bildiğim P Y D diye açıklandı. Ve biliyorsunuz Kuzey Suriye'de şu anda P Y D ile IŞİD arasındaki orada yapılan bir mücadele var. Bu mücadele neticesinde Türkiye'ye sızma gayreti içerisinde olanların askerlerimize karşı böyle bir saldırısı oldu. Tabii bizden üç şehit olurken işte karşı taraftan da altı tane bu noktada terörist etkisiz hale getirildi. Değerli arkadaşlar, bu başlayan süreç elde edilecek bilgiler çerçevesinde daha da yoğun bir şekilde devam edecektir. Yani buradan geriye adım atmak gibi bir şey söz konusu değil. Bu bizim ulusal güvenliğimizi tehdit eden bir çalışmaydı. Ve bu ulusal güvenliğimizi tehdide yönelik alınması gereken tedbirler nelerse bu tedbirler alınacak ve bu tehdidi oluşturan unsurlara karşı da gerekli olan neyse bu adım atılacaktır.